Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AliEren. Bugün sizlerle birlikte Erangel Livik oynuyoruz. Livik maçı girdik. Livik maçında arkadaşlar ben e, şey o zaman böyle loot yaptığım zaman kayıt almamış. Kayıt almadığı için de şu an sesim gelmiyor olabilir bu arada belki. Önde. Buraya mı? Hop! Oldu. Oraydı bu. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir saniye alalım. Arkadaşlar bu arada Victorious devam etmemizi istiyorsanız hemen sağ tıktan bir şurada olması lazım herhalde. Bir like atın, bir abone olun. Zaten biliyorsunuz. Ben yedi yaşındayım. Açıklamada yazıyor. Açıklamada yazmıyor. YouTube kanalımın açıklamasında yazıyor. Alalım şunu arkadaşlar. Aa, arkadaşlar. Hop. Bir şey olmaz, canımız gitmez hele. Hop. Arkadaşlar bu arada Livik maçı girdik. Şu an şuradan bakabilirsiniz. Bakın X bir yazıyor. Mutant varmış adamda. Yok almayız. Arkadaşlar M dört çıkarsa Victor'la değiştireceğim. D P çıksın ya. Bir yerlerde pusalım değil mi arkadaşlar? M dört, M dört, M dört. Arkadaşlar bu arada hiç sponsorum yok. Sponsor. Sponsor arkadaşlar. Yok benim sponsorum. yedi yaşındaki birisi nereden sponsor toplasın tabi. Onu da akıl etmek lazım. D P. Bakalım haritaya. Yok. Arkadaşlar bu arada kesinlikle ben ee, şey para almak için YouTube'u indirmedim. YouTube'da ben şimdi e, eskiden ben YouTube'da böyle hani videolar var ya mesela ay arkadaşlar Dubai çikolatası yeniyoruz falan var ya. Onlardan böyle bakıyordum bakıyordum. Bu ne alaka? Bu ne alaka? Kankam ne alaka ya? Öyle arkadaşlar. Ben oradan YouTube'dan görüyordum, tamam mı? Görüyordum görüyordum ya. Hep onlardan istiyordum. Bir gün şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben bir gün fırça yedim. Evet fırça. Şaka. Burayı kessinler.
Fırça ne söyleyeyim mi? Arkadaşlar Yomel fırça işte. Mesela ben bu ağzımın kenarından bir şey oldu. Aa, aa, M yirmi dört boya geldi. Sonra ne oldu söyleyeyim mi? Hem üstünde YouTube gibi bir şey yazıyordu. O YouTube'u aldım elime. Ne oldu sonra? Ben başladım YouTuber'lığa. Arkadaşlar burada M yirmi dörtte niye tekli yazıyor biliyor musunuz? Ben bilmiyorum da. O yüzden arkadaşlar. Şimdi buradan hmm, drop'a doğru gidelim. Aa, gidelim. Aldım mı? İbrahim. İbrahim kardeşim buradan sana bir selam verelim. Victor olarak. Victor Reis de sana selam veriyor. Aa! Ben mi? Oğlum başka ben mi var? Ne? Hazallah. Ama Türk müymüş lan adam? Drop genellikle şöyle alanlara düşüyor arkadaşlar. Oo arkadaşlar alan dışı olabilir. Elime bir alarak. Adam mı var orada? Bana mı? Uzaktan bakacağım. Drop'un thank you kardeşim. Eksi ikiye geldim. Eksi iki. Şuradan şuradan ilerleyelim arkadaşlar. Bir saniye siz yapalım önce. Oo arkadaşlar adam varmış ha. Adam da var bayağı. Ee, yükseltme sandığı var da kardeşim. Hangi bunu mu yükseltiyor?
Arkadaşlar burada bir şey yok. Neyse alanın içine gidiyorum şimdi. Ama drop vardı ya. Aldılar mı yoksa? Drop yok. Araba yok arkadaşlar. Araba spamlıyor ya. Aa! Şurada arkadaşlar. Ben yakınım. Ben yakınım şu an arkadaşlar. Arkadaşlar elli T L'miz var, benim haberim yok. Lan niye sargı bizi basıyor? A V M çıksın. Amin arkadaşlar. Arkadaşlar amin. Arkadaşlar amin. İnşallah A V M çıkar. İnşallah. İnşallah A V M. Hadi A V M. A V M. Uy. Keskin nişancı nereden bakıyor? Hocam. A V M kaçın. Oy! Nasıl? Aa! Arkadaşlar. Lan çabuk. Arkadaşlar şu an hızlıca kit basıyorum çok. Ay arkadaşlar. Çok iyi. Başka adam yok. Okey. Arkadaşlar az önce botu öldük ya. Livik'teki botlar neymiş? Böyle. üç eksi arkadaşlar bakın görüyorsunuz. üç eksi. üç eksi evet. Alan içindeyiz şu an arkadaşlar. Ben şimdi buradan gideceğim. Gideyim. Ne alabiliriz arkadaşlar?
altı x alalım. Susturucu alalım. Tamam, bu sandıktan alalım. Tamam şimdi. altı x'i buna tak. dört x. He. Şimdi arkadaşlar. Atalım şunları böyle. Attık tamam mı arkadaşlar? Yukarı geç. Yukarıdan şurada duralım. Hı. Şimdi. Ne? Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Heh, bekle. Ne diyor? Polis kalkanı. Ha, oh tamam. Sataşma benim işim. Sataşma benim işim. Yanında mı? Birisini gördüm. Arkadaşlar. Çok tehlikeli. Arkadaşlar bu arada küçük kardeşim buradan size sesleniyorum. Bu oyunu küçük kardeşlerimiz oynamasın. Ne diyor? Orada bir okumaya bakın. Gerçek söylüyorum arkadaşlar. Lütfen bunlara inanmayın bakın. İnsanlar size bir şey yalan söylüyor olabilir bak. Bilmediğiniz Discord sunucularına girmeyin. Bak küçük kardeşimiz beni abiniz olarak görebilirsiniz, tamam mı? Bu ne be? Şimdi arkadaşlar devam edelim oyunumuza. Bu böyle neymiş? Şimdi ooo alan yaklaşmış. Hop. Son bir arkadaşlar. O da alan dışıdır bence. Aa!
Yes arkadaşlar. Evet. Saldır saldır. Puf. Çık çık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaç metreden vurdum. Şunları alalım şöyle. Arkadaşlar o zaman bütün lootumuzu atıyoruz. Atın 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 atın. Atın lootları, atın atın atın. Atın arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz, abone olduysanız like atmayı unutmayın. Ve iyi günler, iyi oyunculuklar. Haft ee, şey üç güne herhalde video atamayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. O yüzden de size sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hayatınızı niye böyle oldu? O zaman haydi size. Niye böyle oldu? Heh. Haydi çorba parası çıktı. Oo. Arkadaşlar önemli anlara girelim bakın. Önemli anlara King of Coins. Arkadaşlar knockout, knockout. Of. Arkadaşlar burada knockout da. Birincisi buymuş arkadaşlar. İnşallah kamera dönüyordur. Haspres otorite mi? Keskin nişancı. Burada benim bir kilim varmış. Bak orada. Adam kaya adam arkadaşlar. yüz elli sekiz. Arkadaşlar çorba parası çıkmış. Çorba parası çıkmış arkadaşlar. Ha, ben değilim yani. Ayıp oldu. İyi be. Burada. Evet, birlikte oynarız kardeşim. Şimdi arkadaşlar buradan şuna bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bence iyi. Hala on dört dakika hayatta kalmış. O zaman mutlu kalın, iyi kalın. Hadi bay bay.